Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Herkese sağlıklı, güzel, e, mutlu bir yıl diliyoruz. E, yeni yıla da çok az kalmışken bununla açmak istedik videomuzu.
Aynen.
Son gelişmelerle ilgili size birazcık bilgi vermek istedik.
E, biliyorsunuz zaten bu e, bizim de buraya geliş sebebimiz olan e, Ankara Antlaşması otuz bir Aralık tarihi itibariyle bitiyor. E, bununla ilgili olarak İngiltere zaten bilgilendirmede bulundu. E, yirmi iki Ekim tarihinde bilgilendirmede bulundular. E, son günlerde birkaç gün öncesinde yapılan bir açıklamaya göre otuz bir Aralık'a kadar eğer başvuru formunu doldurursanız e, Ocak ayında herhangi bir vakitte e, evraklarınızı teslim edebilirsiniz ya da online yükleyebilirsiniz sisteme. Ayrıca Ocak ayında aldığınız randevu için, yani Aralık ayında doldurduğunuz formda Ocak ayı için aldığınız randevuya da gidip pasaportunuzu teslim edip e, parmak izinizi verebilirsiniz. Eğer Ankara Antlaşması'nı kaçırdım diye düşünenler varsa e, başvurmak için son e, iki hafta bunu değerlendirmenizi e, tavsiye ederim. E, başvurunuzu yaparken de Ocak ayındaki herhangi bir tarihe e, hazırlığınızı yapabilmeniz için Ocak ayındaki herhangi bir tarihe de randevu alabilirsiniz. Ama otuz bir Aralık tarihini geçirmemek gerekiyor. E, mutlaka başvuru için. Yani gov nokta U K sitesinde başvuru formunu doldururken e, bilgilerinizi oraya girerken Ocak ayına da randevuyu almış olursunuz o şekilde.
Aşağıya size afili bir link bırakıyorum. Eğer o linkle giderseniz otuz dakika ücretsiz bir görüşme yapabilirsiniz. Ve e, firma ile iletişime geçerseniz e, bu son şansınız olduğu için Q-Legal firmasıyla iletişime geçtiğinizde size güzel bir iş planı hazırlarlar ve bundan sonraki aşamada e, arkanıza yaslanıp birazcık bekleme süreniz olur. E, biz uzatma başvurusunu zaten bu firmayla yapmıştık. Onlar uzatma başvurusu da yapıyorlar. Hem de çok güzel bir kampanyaları var. Aylık taksitlerle ödüyorsunuz. Ya da e, ilk başvurunuzsa gene de bir değerlendirin. Yani bunu doğru insanla yapmaya çalışın. Çünkü bu son e, on iki gün kaldı. on iki günde bence e, ne paranızı ne umutlarınızı hiçbir şey riske atmayın. Size tek tavsiyem bu. Hazırlayabilirseniz de bizim videolarımız var. İş planı ile ilgili şuraya bırakacağım onu. Oradan izleyebilirsiniz kendiniz hazırlamak isterseniz de. Öyle.
Yani zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Ankara Antlaşması'nın da e, Bu şekilde biteceğini düşünmüyorduk. Özellikle e, bir buçuk yıl önce biz de hazırlığa başladığımızda e, yani sonlanacağını düşünmemiştik aslında bu şekilde. Yani aslında geçen yıl sonlanacağını söylediler ama e, kesinliği yoktu. E, ama bu sene gerçekten kesin ve otuz bir Aralık'ta sonlanmış olacak. E, değerlendirmek isterseniz sayılı günler kaldı.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, Ankara Antlaşması'nın temeli zaten Avrupa Birliği kurulmadan önce e, Avrupa Birliği'ndeki toplulukların imzaladıkları e, bir anlaşmaydı. iki bin altı yılında ya da iki bin iki, tam emin değilim ondan. Birisi İngiltere'ye dava açıyor. Ondan sonra Türklere İngiltere'nin kapısı açılıyor. Diğer ülkelere de gidebilirsiniz. Hollanda, Almanya, İspanya e, ve birçok Avrupa ülkesine gidip Fransa, bu işleri yapabilirsiniz. Ankara Antlaşması ile gidebilirsiniz. Ama orada da gene e, buradaki prosedürlerden biraz daha farklı bir işleyiş var. O yüzden hani İngiltere, yani bilindik ve alışılmış bir sistemi var şu anda.
İngiltere, İngiltere için yapılan başvuru kadar daha kolay bir e, Ankara Antlaşması başvurusu olamaz başka bir e, ülke için. Çünkü otuz bir Aralık'a kadar yapılan başvurularda sizden İngilizce yeterlilik sınavı istenmiyor. E, şu kadar sermaye getirmelisiniz diye bir zorunluluk e, koymuyorlar. Tamamen yapacağınız işe göre e, belirliyorsunuz sermayeyi. Yani eğer girişimciliğiniz varsa e, değerlendirmek isterseniz de e, İngiltere bu noktada iyi bir tercih olabilir.
Son fırsat kaçırmayın diyoruz biz de. Şimdilik size e, uzun süredir videoda çekmedik. Hani çekmek de istiyoruz ama fırsatımız da olmuyor. E, şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni yılda sağlık, mutluluk ve umutlu geçen güzel e, günleri getirsin iki bin yirmi bir hepimiz için.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Görüşmek üzere.